Amatör Denizcilik Federasyonu tarafından kaptan ehliyetine sahip olmak amacıyla düzenlenen yat kaptanlığı sınavları Marmaris'te başladı. Sınavda gözetmenlik yapan makine yüksek mühendisi Halil İlhan Şahinkaya yapılan sınavlar hakkında kameralarımıza bilgi verdi.
Federasyonun bastırmış olduğu kitaplardan geliyor. Onların haricinde hiçbir sınav yok. Bütün adaylara sorulan sınavlar imtihanda değişik değişiktir. Yani yan yana oturan bir adayın sınavıyla ötekininki aynı değildir. Titizlikle hazırlanmış, planlanmış bir sınav.
Şahinkaya, yat kaptanı adaylarının ehliyete sahip olmaları için sınavdan kaç puan almaları gerektiğini söyledi.
Balıkçıların ve tekne sahiplerinin usulüne uygun teknelerini kullanabilmesi için açılmış bir sınav. 60 puan alan geçiyor ama herkes esasında 100 üzerinden 100 bu kitabı okuyup bütün konuyu bilmesi gerekiyor. Çünkü icabında tekneye biniyor, çoluğu çocuğu, akrabası, eşi o teknede kendisine emanet. Dolayısıyla her işaretin en basiti halat bağlamanın bile bir usulü var.